It's all about humanity. About humanity.
Herkese merhabalar. Bir Wild Rift videosuyla daha karşınızdayım. Biraz ölü gibi gözüküyorum. Bu sefer support Rakan oynuyorum. Baktım ki oyunda hiç, yani videolarımda sadece support oynamadığım kalmış. O sebeple bir support oynayayım dedim. Rakan'ı tercih ettim çünkü Rakan karşıma geldiğinde bayağı güçlü gözüküyordu. O sebeple ben de ulan bu nasıl, neyse şöyle yapalım bir. O sebeple ben de ulan madem yardım ediyoruz MF buradasın vur. Tamam gel çekil gel. <clears throat> Madem öyle ben de neden bunu çektim dedim. Şimdi Rakan şu an hem bedavalarda şu gidecek, bari ben alayım. Karşımda da Sayah var. Sevgilimiz. Rakan'ın Sayah'la ilgili ayrı ekstraları var. Onu da belirtmiş olayım. İkinci, üçüncü yeteneği açıyorum ikinci olarak. Şu an hiç atlamak istemiyorum. Korkuyorum. Çünkü pek MF'e güvenemedim şu an. Şimdi atlayabilirim. Gel yanıma gel biraz. Oğlum millet nasıl kaçabiliyor? Bir de nasıl bu kadar hasar veriyor? Oğlum bir de biraz düşsene, ilk yeteneğini kullan. Geri çekil. Geri geri. Geri zekalı. Kafası. Geber ya. Öf. Yemin ederim gördüğüm en kötü ADC'lerden ya. Bir tane yetenek kullanır insan ya. Bir tane yetenek. Hiçbir yeteneğini kullanmadı. Helal olsun. Ama senin hakkın değil normalde ama. Geri zekalı bak ölecek. Her şeyin iddiaya girebilirim şu an. Ben ikinci yeteneği ilk güçlendireceğim. <clears throat> Çünkü bekleme süresi daha önemli geliyor bana yani. 16 saniye bekleme süresi var. Şeylerle azalsa ad nedir? Eşyalarla azalsa bile gene de fazla. Oynaması zor bir karakter bana kalırsa. Lan oğlum ittir, Q at, ilk yeteneğini kullan. Bu arttırıyor, sinir krizine soktu beni ya. Yemin ederim sinirlendim durduk yere ya.
Bir tane yetenek kullanmadı. Helal olsun ya. Geri çekil. Adam dürtmek için değil. Minyonları at zaten seker. Kaçmak için böyle bir ulti kullanmış olayım. Zed ne yapıyorsun? Bir tanesini aldım. Hop. Ha, öldük. Yapacak bir şey yok. Gene iyi oynadım bana kalırsa. Lan yanlış yere gittim. Ancak uyandan Jax geliyor. Atlamazsa iyi. Geri çıksınlar. Gözünüzü seveyim ya. Şuradan bir ayakkabıyı hemen alayım ben. Cebe indireyim. Gene bana kalırsa idare eder bir seviyede oynadım. Böyle mükemmel oynamadım ama orayı kurtardım denebilir bu sefer. Şunların da yerini de değiştireyim. Böyle olur. Yani 3 2 2 3 iyi. Şuraya ben bir şöyle bir kullanayım. Pantheon yok. Ben girmeyeceğim ya. Onu da içeride falan ama yani. Sıçra atamadım. Güzel lan. Pantheon easy. Pantheon birilerini takip ediyor. Yanlış yöne gitti. Yapacak bir şey yok. İyi la iyi. Yani bu sefer gene bir şeyler çıkıyor ya. Güzel. Mesela çok abarttığı için de şu anda onu kovalıyorlar. Ben biraz Pantheon'un yanına gidiyorum. Gidebilirsem, yetişebilirsem. Haydi yaşayamadım. Hepsi orada. MF'in bota doğru, yani daha doğrusu yukarı doğru gitmesi lazımdı.
Geri çekil. Geri çekil. Heh. Ancak bunlar gene de buralardan mıdır? Yok. Değiller. Kötü attım. Oğlum yok etti adam beni. Oy. Az kalsın ölüyordum. MF'ciğim neredesin? MF'ciğim oh bir kill aldı. İyi. Bir işe yaradı. Sinirim bozuldu bu ADC. Ciddi söylüyorum. Altta bu var. Pantheon ittiriyor lan yukarıda. Ne kadar güzel ya. Pantheon Honor. Yemin ederim Honor. Adam 4-1-3 gidiyor. Bir işe de yarıyor. Ben de şu tarafa doğru bir gideyim. Açıkçası tarayıcı mı almak lazım yoksa <clears throat> nasıl desem totemle mi gezmek lazım, orasını gerçekten bilmiyorum. Bu oyunda o konuda çok sıkıntılı geliyor bana. Tekrardan bir yukarı gideyim. Zaten bir işim yok. Yani normalde totem motem atmak istiyorum ama nereye atacağım? Ne yapacağım? Totemim yok. Bir şeyim yok. Şurayı kurayım bir. O da bana şu an muhtemelen küfür ediyor. Yürüyün gidin lan şuradan. Şu an öldü. Bu benim hatam. <clears throat> Yani dur, yanlış şey geldi. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Neyse hadi bir sağ ol yazalım biz de şuraya. Bu kesin Türk, biliyor musunuz? Yani hiç şey yapmaya gerek yok. Niye İngilizce konuşuluyor? Halen daha anlamış değilim. Şu MF'i MF 3'te 3 yaptı. Keşke koruyabilseydim. Bari minyon alayım. <clears throat> Onlar gelecek. Mid'e doğru bir gideceğim ben. Çünkü onlar gelene kadar kuleyi alabiliriz. Mi? Hatta alamayız. Ben şuraya bir ward atayım. Totem. Geri çekil, geri çekil. Alttan Akali geliyor çünkü. Ben de şuraya gittiğimi Oo. Yaşadım. Yaşattım. Darius 6-5 gidiyor. 3-6 gidiyor. Kim kötü oynadı orada? He, adamlar 5 kişi. Yukarıda MF ittiriyor. Bari ittirmeye devam etseydim. Diyeceğim de kule gider o zaman da. Alttan bayağı ittirirler. Bir de senin de üstüne gelirler. Gene iyidir iyi. <clears throat> Şu an bunlar ejderdeler. Ama Rift'i açtık. Yani vadinin alametini. Hadi yetişebilecek miyim? Olsun. Yakaladık. Vadinin alameti galiba aldı, evet, aldı. Ne oluyor lan? Çok güzel. Bu oyun zevkli geçiyor şu an. Da ikinci kafayı falan da attırırım ben buna. Hadi ilerle lan. Bu kuleyi alabiliriz aslında diyeceğim de yok. Tamam, aldık kuleye. Oo, MF aldı. Güzel. Evet, gerçekten de barona gitmek daha mantıklı. Çünkü her ne kadar onu şey yapmış olsak da, almış olsak da. E oğlum bari barona senin ben. Neyse. Yani adamı da yolundan ettin. Beni de sinirlendirdin. Yalnız oyun başı berbat olan MF oyun sonu taşıyor. Normalde MF oyun başı çok daha güçlüdür. Bir dürtersiniz yok eder. Sayah oyun sonu döver gibime geliyor benim. Ancak pek öyle olmadı. Takım savaşı olarak iyi oynuyoruz. Çok güzel. Bence ona girmeliyiz ama olsun. Tamam. Ya bitirelim. Bitirip ya da barona girelim yani. Bence de ona saldırmalıyız ama.
Olur ne olmaz diye ben gene şuraya bir tane atayım. Beyler gelin. Toptan Allah'tan Dari gidiyor. Hemen geri dönelim. Yalnız bunun eşya... Valla geri döndüm hemen. Hiç şey yapmadım. Bakmadım bile. Hadi Dari. Alırsın sen orayı. İyi güzel. Güzel. Olabildiğince kurtarmaya çalıştım. Ben daha geri çıkıyorum. Yani ben o canla yaşayamam. Darius oyunu bitiriyor lan. Yok. Yapamadım. Neyse bitiremedi. Gösteremedim orayı. Ne kadar canı kalmış lan? Bayağı kalmış. İyi iyi. Bu oyun zevkli. Doğru, oraya gitmek daha mantıklı. Darius orada halen daha devam ettiriyor. Burada ward falan var mı? Yok. Şuraya ben bir tane atayım. Şuradan girdim. Yani abarttı Darius da yani. Çok güzeldi. Güzel yakaladı. Oo, bende kaldı. Güzel. Kazandık. Rakip takım teslim oldu. Neyse öldüm ama olsun. Olsun. Bu video da burada biter. Bu oyun da burada biter. Güzel bir oyundu bence. Açıkçası şu anda kaydı durduruyorum. Onu da belirteyim. Bence kaliteli bir oyundu. Çünkü zevkliydi de. Yani takım olarak da zevkliydi. Gününüzün geri kalanında iyi vakitler dilerim. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni fazlasıyla sevindirmiş olursunuz.